Aç şu telefonu, aç.
Ne var Berrin?
Melike. Melike sen... Sen niye gittin oraya Melike? Sen... Haluk'a bir şey mi anlattın?
Hiçbir şey anlatmadım.
Bak lütfen rica ediyorum, bilmem gereken bir şey varsa lütfen söyle, önlem almam lazım. Haluk bir şeyleri öğrenmiş gibi.
Aile meselelerinize beni karıştırma Berrin. Eğer bir derdin varsa gidip kocanla konuş, ona sor. Hadi iyi günler.
Haluk, of Haluk, Haluk ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ee, Haluk'cum, Duru'yu beklemedik ya, böyle hiç içime sinmedi. Keşke onu bekleseydik. Bak o gelsin, beraber çıkarız, olmaz mı?
Ben konuştum onunla Berrin'cim. Geç gelecekmiş zaten. Hadi.
Tamam.
Merhaba Haluk Bey, hoş geldiniz. Buyurun, odanız hazır.
Fazla kalabalık değil herhalde.
Tenha. <laughs> Onun için tercih ettim.
Hı.
Hayatım, sana bu gece çok özel sürprizlerim var.
Allah Allah. Nasıl sürprizler acaba?
Ee, adı üstünde sürpriz söylenmez ama çok şaşıracaksın.
Merak ettim doğrusu.
Beklediğine değecek ama şu kadarını söyleyebilirim. Bu geceden sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
<laughs> Nasıl, ne, ne demek o? Nasıl bir sürpriz ki?
Bekle ve gör. Girin. Tamam, ben hallederim.
Aa, <laughs> sürpriz bu muydu? Güzelmiş. Ama yani restoranda da yiyebilirdik aslında.
Ama böylesi daha özel. Ha?
Tam istediğimiz gibi baş başa. Konuştuğumuz gibi.
Bu ara pek bir romantiyiz.
Karımı seviyorum canım. Aa, suç mu?
Hayır tabii ki değil. Karın da seni seviyor.
İşte bunu konuşalım bu akşam. Sevgimizi, sevgimizin ardındaki güveni. Hı?
Tamam.
Sana güvenebilir miyim?
Elbette. O nasıl soru şimdi?
Bana hiç yalan söyledin mi karıcığım? Yani öyle ufak tefek beyaz yalan falan değil. Yalan gibi yalan.
Hayır. Hayır. Haluk ne biçim sorular bunlar? Tabii ki hayır.
İyi o zaman bu gece de her şeyi doğru dürüst söyleyeceksin bana, değil mi? <laughs> Kızımızla Melike arasında bir bağ var mı?
Ay Haluk yeter artık. Gerçekten yeter. Yani bunalttın. Saçmalık bu. Saçmalık. Tamam sen tadını kaçırdın artık. Ben daha fazla burada durmak istemiyorum. Eve gidelim.
Oyun bitti Berrin. Oyun bitti ve sen bu oyunu kaybettin. Şimdi bana gerçekleri söyleyeceksin.
Ne söyleyeceğim? Söyleyecek bir şey yok. O kadın sana bir şeyler mi anlattı? Sen o yüzden mi böylesin? Kaç kere söyledim sana. Deli o deli.
Beni aptal yerine koyma! Beni aptal yerine koyma! Söyleyeceksin. Duru benim kızım mı?
Evet.
Duru benim kızım mı?
Haluk beni korkutuyorsun bak. Nasıl sorular bunlar? Tabii ki senin kızın nasıl sorular?
Ben seni konuşturmayı bilirim.
Haluk.
Ben seni konuşturmayı bilirim.
Ne yapıyorsun? Haluk ne yapıyorsun?
Burada kal. Burada kal ve düşün.
Haluk ne yapıyorsun?
Bana söyleyeceklerini düşün. Bana gerçekleri söylemeden buradan dışarı çıkamayacaksın.
Haluk, hayır Haluk. Haluk ne yapıyorsun?
Katı boşalttınız değil mi?
Evet efendim.
Tamam, ben eve geçiyorum. En ufak hata istemem. Berrin bu kapıdan kafasını dahi çıkartmayacak. Tetikte olun.
Peki efendim. Anlaşıldı Haluk Bey.
Berrin, ne çeviriyorsan hepsinin hesabını vereceksin.
Of Haluk ya. Haluk! Hangi çağdayız? Odaya kapatmak da neymiş artık ya?
Berrin Hanım lütfen.
Aa, sen kimsin be? Çekil.
İçeri girer misiniz Berrin Hanım?
Aa, ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Aç şu kapıyı. Aç. Aç. Aç dedim. Aç. Aç şu kapıyı.
Ha deli mi ne ya? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Her şeyi öğrendi. Beni öldürecek. O öldürecek beni, öldürecek. Öldürür o beni. Abi bir şey... Dur, dur, dur sakin ol. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Dur, düşün, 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 düşün Berrin, düşün. Düşün, düşün, düşün. Ne yapacağım? Nasıl ya? Ah. Ah. Arkadaşım. Arkadaşım benim. Dışarı çıkmam lazım. Dışarı çıkmam lazım lütfen.
Açamayız Berrin Hanım. Haluk Bey'in emri.
Kardeşim. Kardeşim bak ben iyi değilim. Kendimi iyi hissetmiyorum gerçekten bak. Lütfen çıkmam lazım benim. Lütfen kapıyı aç. Duyuyor musun? Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bittim ben. Bittim ben. Bittim. Bittim ben. Ben bittim. Bittim ben. Bittim ben. Bittim. Kim o? Haluk. Haluk. Haluk.
Kahvaltınızı getirdim Berrin Hanım.
Bak lütfen. Lütfen. Benim sadece, sadece iki dakika telefonla görüştür kızımla görüştür beni ne olur rica ediyorum.
Üzgünüm. Haluk Bey'in kesin talimatı var.
Tamam tamam gitme. Gitme dur. Dur tamam. Al. Al. Ah bende bundan daha çok var. Tamam beni bırakma. Bırakma ama sadece iki dakika. Telefonla görüştür kızımla beni ne olur yalvarıyorum. Ne olur.
Israrcı olmayın lütfen. Bize verilen talimat böyle.
Çıkarın beni buradan! Çıkarın! Çıkarın beni buradan.